Merhaba, ben Uğur Ziya Şimşek. Sokak Kitapları yayınlarının kurucusuyum. Aynı zamanda editörlerinden bir tanesiyim. Yayıncılık dışında aynı zamanda bir yazarım. 2 öykü kitabım yayınlandı, 4 tane de romanım yayınlandı. Bir yandan da yazarlık üzerine, yaratıcı yazarlık üzerine bilgilerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Bu videoda onlardan bir tanesi. Mesleğimden dolayı yazarlarla çok fazla görüşüyorum. Yeni yazarlarla çok fazla tanışıyorum. Ve aklında bir fikir olup bunu yazmak isteyen, dolayısıyla bizden destek isteyen birçok kişiyle yine yoğun bir şekilde görüşüyorum, tanışıyorum. Acaba niçin yazmak isteriz? İnsanı yazmaya iten duygu, insanın içindeki o yazma enerjisi neyden kaynaklanmaktadır? Şimdi bununla ilgili makalelerimden, daha önce yazdığım makalelerimden küçük bir kısmını okuyacağım. Sonra yine üzerinde konuşalım. İnsan yazmak ister. Sümerler yazıyı bulmadan önce sözlü hikayelerle düşünce aktarımını gerçekleştiren insanoğlu, yazı ile tanıştıktan sonra bu aktarım biçimini çok sevmiş ve sıklıkla kullanmıştır. Çevrenize bir bakın. Sadece romancılar veya şairler mi yazıyor? Elbette hayır. Ağaçlara kazınan isimler, duvarlara yazılan sloganlar, kamyon çamurluklarına veya kasalarına yazılan binbir çeşit maniler, bileklere, sırta, bacaklara yazılmış dövmeler, küçük çocukların tükenmez kalemle vücutlarına sevdiklerinin isimlerini yazması, mahalle bitirimlerinin cam kırıklarıyla ulaşılmaz aşklarının isimlerini vücutlarına kazıması, binbir riski göze alarak üniversitede bildiri dağıtan öğrencilerin izbe odalarda gizlice yazdıkları siyasi metinler ve daha neler neler. Peki neden? Neden yazmak isteriz? Kalıcı olmak için mi? Zamanı öldürmek, sonsuz olmak için mi? Yoksa sadece düşüncelerimizi aktarmak için mi? Okuyanların beğenisini sağlamak için mi? İnsanın en temel duygularından bir tanesinin geleceğe el uzatma çabası olduğunu anlayabilmek için psikoloji eğitimi almamıza lüzum yok. Mimarlar binalarıyla, sporcular rekorlarıyla, romancılar kitaplarıyla, şairler şiirleriyle, krallar fetihleriyle, ressamlar resimleriyle, en temelde de insan üreme duygusuyla kalıcı olmak ve ölümsüzleşmek ister. Duygularımızı aktarmak, yaşadığımız toplumu değiştirmek, güzellikler katmak yine en güçlü duygularımızdan bir tanesidir.
Yazmak üzerine yazdığım makalelerden bir alıntı yaptık. Evet, insan temelde kalıcı olmak için mi yazmak ister? İşte ünlü mizahçımız Cem Yılmaz bununla dalga geçiyor. Fiber karbon musun diyor, kalıcı olacaksın. Evet, fiber karbon doğada çok uzun süre kalıcı olabilen bir nesne ama fikir kadar değil. Fikir gerçek anlamıyla ölümsüz bir yapıdadır. Nesnel bir varlık olarak dünya var olduğu sürece fiber karbon ya da çelik veya herhangi bir nesne bir şekilde tabiatla karışacaktır ama fikir her zaman varlığını sürdürecektir. Dolayısıyla yazmak isteme sebeplerimizden birinin o yoğun düşünce aktarımının ölümsüz olma güdüsü, geleceğe el uzatma güdüsü olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu sadece yazarlarda değil, birçok meslekte mensuptur.